DİSK'e bağlı Gıda-İş Sendikası, geçtiğimiz aylarda sendika değişiklikleri için işten çıkarılan Özgörkey Gıda işçileri için bugün fabrika önüne gelerek ikinci kez basın açıklaması gerçekleştirdi.
Üstelik bu işçi kardeşlerimizin ezici bir so- çoğunluğu sendikalı bile değildi. Demek ki talepleri etrafında birleşen ve meşru
Disk Gıda-İş Ege Bölge Temsilcisi Ufuktan Öden, fabrika önünde gerçekleştirdikleri basın açıklamasının ardından Öz Gıda-İş'in işçilere yaptığı baskılarını ters teptiğini ve işçilerin grup grup DİSK'e geçtiğini söyledi.
çalıştıkları şu fabrikadan kapıdan içeriye dahi sokmadan eşyalarını torbanın çöp torbasının içerisinde ellerine teslim ederek ve tazminatlarını da ödemeden işten.
Özgörkey'den çıkarılan işçiler adına açıklamada bulunan Mürsel Karaüzüm, hak mücadelelerini sonuna kadar sürdüreceklerini ifade etti.
Ücretler dört bin iki yüz elli lira para. İşte şu andaki mevcut olan sendikada zaten bunun yüz yetmiş yüz seksen lirasını kendine aldığı zaman insanların eline geçinebilecek bir para kalmıyor. Artık yani dört bin iki yüz lira bir para artık para değil bence.